Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz kanalıma. Galatasaray Göztepe karşılaşmasının tepki videosuyla karşınızdayız. Ama tepki videosuna geçmeden önce öncelikle Torreira için buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Babası bir kalp krizi geçirmiş ve Torreira babasının yanına gitmiş. Acının rengi olmaz. Torreira geçmiş olsun. Allah'tan şifa diliyorum Torreira'ya. İnşallah bir an önce Torreira'nın babası sağlığına kavuşur. Dualarım kendisiyle. Acının rengi olmaz. Maç başladı. Tepki videosuna geçmeden önce Doğan Özcan, Sakaryalı Tarık, Mehmet Sevcan Çayır'e ve CC'ye kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar diliyorum. Evet, Göztepe'ye güveniyoruz. Bu maçta 3 eksiği var Galatasaray'ın. Singo, Torreira ve İlkay. Bu maçı da eğer kazanırsa Galatasaray benim umudum biter. Göztepe'ye güveniyorum. Dediğim gibi bu kadar eksikle Galatasaray bu Göztepe'yi yenerse kendi sahasında Galatasaray bir daha maç kaybetmez abi. Bu benim kendi yorumum. Katılanlar varsa da yazabilir. Hadi sözü fazla uzatmadan tepki videosuna geçelim. Bu maça ben 2-2 diyorum ya da Göztepe kazanacak diyorum. Tepki videosuna geçelim.
Barış Alper'e, Osimhen ceza sahasında. Barış Alper aldı rakibini karşısına. Barış Alper geriye Sara'ya kontrol etti. Sara orta kaleye, Osimhen dokunamadı.
Lan! Başladı yine. Başladı yine bu kara bela yine geldi.
İlk gol şansı Galatasaray'da.
Adam kara basan gibi ya. Bu ne ya? Bir düş lan bir maçta kötü oyna ya.
İlkay yok, Torreira yok. Bugün 11'de başladı Sara. İşte az önceki ortası.
Tutun şu Osimhen'i ya. Osimhen Sara'yı tutun abi. Osimhen'i Sara'yı tutun abi. Tutun şunları artık yeter ya. Karabasan gibi kara bela mısın, karabasan mısın, neysin sen ya? Bu ne biçim Osimhen, dakika 2 lan. Adam hemen araya giriyor, hemen kafayı sokuyor.
Karşıya Şalay.
Bir dur.
Gene dokundu topa.
Bir dur, ilk yarı sıfır bitsin. Adama bak ya.
Efkan tehlikeli bölgenin dışına çıkardı. Şu an koştu. Sane şu an mücadelesi. Şu an top almayı başardı rakiplerinden. Pas Janderson'a.
Yürü. Gel, attı attı.
Janderson kaleciyle karşı karşıya. Janderson direkt. İkinci pozisyon Efkan'dan.
Vur lan.
Bir çalım, bir çalım daha Efkan gol. Golü buldu Göztepe.
Bu.
Efkan Bekir.
Neler oluyor diyoruz.
6. dakika Göztepe öne geçiyor.
1-1-1 buraya bir 1 yazalım. Buraya bir 1 yazalım. Göztepe çok hızlı başladı. İşte bu ya, yine direklerden dönüyor top, bu ne ya?
Önce direkten döndü.
Alanya maçı gibi olacaktı az daha.
Ardından Efkan çok soğukkanlı. İki çalımla ve golü buldu.
Müthiş bir kontra. Müthiş bir kontra atak izledik şu dakikalarda. Resital.
Göztepe ceza sahasında topu uzaklaştıran isimdi Efkan.
Sara'ya bak, Sara Sara.
Ardından şu anın mücadelesi.
Oy oy oy, adam 3 kişiyi oyundan düşürüyor.
Zamanında topu ayağından çıkartıyor. Janderson kaleye baktı.
Sert vurdu, direkten döndü ama çok şık bir gol Efkan'dan.
O kim ya kafayı vuramayan?
Önce Salah'ı ardından Uğurcan'ı geçip topu ağlara göndermeyi başardı.
Şalay böyle yapıyor. Oy oy oy, Sane, Sara, Davidson. 3 kişiyi oyundan düşürüyor.
Farklı açılardan Göztepe'nin bulduğu gol yeniden görüntüye geliyor.
Şalay kafa vuramıyor. Hata var orada Şallay'de. Ve golü bulan Göztepe. Şalay'e bak. Güzel, aferin Göztepe. Haydi Göztepe.
Golle başladı mücadele. Çıkamadı o kalabalıktan Sara. Janderson'un bulunduğu noktaya. Janderson.
Kart yok mu hoca?
Faul verdi hakem Davinson Sanchez.
Kart, kart, kart. Kartın nerede?
Sarı kart.
Galatasaray çok kötü başladı maça.
Maçtaki ilk kart.
Moraller bozuldu Galatasaray'dan erken gelen golle. Sanchez sarı kart.
Bir de böyle bir pozisyonun devamında bulmuştu Göztepe.
Güzel, güzel.
Galatasaray'ın kullandığı uzun bir taç atışı sonrasında geniş alan yakalamışlardı. Burada Janderson gün orta içeriye Osimhen kontrol etti, dengesini kaybetti, yerde kaldı, faul bekliyor.
Ne oluyor lan, ne penaltısı?
Victor Osimhen geldi. Penaltı bekliyor Galatasaray.
Bakayım.
Kafayla karşıladı Davinson Sanchez. Yine hızlı ve çabuk geliyor Göztepe. Emre Sanchez bir çalım Efkan'dan baktı kaleye, sert vurdu Uğurcan.
Göremedim ki abi. Hata mı bakayım? Osimhen'e mi bakayım ya? Abi göstersene bir bakayım şu Osimhen'e pozisyona.
Osimhen henüz ayağa kalkamadı.
Hata mı ya, Osimhen'e mi bakalım?
İşte gol değerli izleyenler.
Abi bir şöyle dürbünü alalım. Pozisyona bir bakayım.
Kaldı Victor Osimhen.
Çekiyor. Penaltı. Bana göre penaltı. Çekiyor, çekme var.
Birkaç dakika önce Davinson Sanchez sarı kart görmüştü, sınırdaydı.
Verebilir ha. Var çağırabilir.
Cezalı duruma düştü Galatasaray'da Davinson Sanchez.
Bana göre penaltı. Verebilir. Buradan çekiyor. Çekme var.
Osimhen ayağa kalktı.
Çekme var. Avrupa'da Skriniar'a verdiler.
Bir açı penaltı noktasının hemen önünde yaşanan bu pozisyon.
Bakayım. Çekiyor. Verebilir. Bir daha bakayım.
Furkan ve Osimhen arasında yaşananlar.
Yani elini tutuyor ve bırakıyor. Çekiyor bırakıyor. Verebilir de vermeyebilir de.
Maçın kullanılmasını istedi Oğuzhan Çakır.
Vermedi. Verebilir de. Verebilir de. Penaltı bana göre. Bana göre penaltı. Ya ben penaltıyı yanılıyor da olabilirim. Ama çekiyor ve bırakıyor. Dengeyi bozuyor. Verebilir. Skriniar Avrupa'da aynısını verdiler. Şöyle çekti bıraktı.
Çekti bence topu Galatasaray kalecisi Uğurcan'a gönderdi Janderson.
Penaltı verildi Skriniar. Stuttgart maçında hatırlarsınız.
Jakobs.
Burada da aynısı oldu. Bir deşarj var. Vermedi hakem.
Yeniden Barış'a.
Bana göre penaltı.
Dışarıdan dokundu Osimhen'in önünde.
Aha. Lan!
Osimhen vurdu, gol! Victor Osimhen! Topu ağlara gönderiyor Osimhen.
Ben dedim adam penaltıyı vermezsen.
Bu arada bayrak havada.
Hakemin eli havada Oğuzhan Çakır.
Dedim ki penaltıyı vermezsen bu adam yine zımbalar dedim ama offside.
Bir tarafta Galatasaraylı oyuncular gole seviniyor.
Boşuna vurduk. Bakayım offside mı?
Diğer tarafta da maçın hakemi elini havaya kaldırdı.
Offside. Dur bakayım. Abi buradan nasıl göreyim ya?
İşte az önce yaşanan pozisyon. Abdülkerim'in gönderdiği top. Furkan ve Barış Alper.
Oha, offside.
Pozisyonda Osimhen topu aldı. Kaleciyi geçti.
Offside arkadaşlar.
Golü attı ancak yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Ama pası veren şey... Abi pası veren bir dakika Göztepe'li.
Oyuncular hakemin pozisyonu tekrarını izlerken iki tarafın geldi.
Pası veren Göztepe'li. Lan Göztepe'li veriyor pası. Nasıl offside?
Burada Osimhen topu ağlara gönderdi ancak karar offside.
Abi ben mi bilmiyorum bir şeyleri? Abi pası veren Osimhen de diyor, hayır diyor. Lan oğlum pası veren Göztepe'li ya.
Ve Abdülkerim şu anda Oğuzhan Çakır'la görüşüyorlar.
Verecek gol, gol bana göre gol.
Galatasaraylı oyuncuların yoğun bir itirazı vardı. Offside bayrağı kalktıktan sonra Furkan ve Barış Alper arasında yaşanan pozisyonun devamında önünde kaldı.
Abi temiz gol ya. Abi ben buradan nasıl göreceğim lan? Ben buradan nasıl göreceğim?
Suriye Kaya, İbrahim Çağlar Uyarca ve Ali Yılmaz var odasındaki hakemler.
Pası veren gol ya, temiz ya. Gol temiz abi.
Sonra geçti Victor Osimhen.
Gol temiz valla, bırakın bu işini. Verecek. Ben biliyorum abi, bu adam zımbacı mülayim abi.
Evet, incelemeyi tamamladı Oğuzhan Çakır.
Bakayım. Verecek, vermesi de lazım.
Oyuncuların açılmasını istiyor. Pozisyona baktı ve ardından golü verdi. Beraberlik golünü gecikmeli de olsa buluyor Galatasaray Victor Osimhen'le.
Bir Osimhen'e tutamadınız. Bir Osimhen'e tutamadınız. Bir Osimhen'e tutamadınız.
Top Furkan'dan geldi dedi. VAR incelemesinden sonra offside yok.
Bir Osimhen'e tutamadınız.
Victor Osimhen'le beraberliği buluyor Galatasaray. Önce Efkan Uğurcan'ı geçerek golü attı.
Bir Osimhen'e tutamadılar. Verecek tabii.
Ardından Osimhen bize çalım atarak beraberlik golünü buldu.
Neyi vermeyecek? Verecek, adamlar hak ediyor. Yok abi yok. Adamlar yenilmiyor ya.
Yine Göztepe maçında golünü attı.
Adamlar yenilmiyor ya.
Yine burada attı. Yine Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nin offside'da golü bulmuştu.
Allah'a yenilmiyor. Yok abi 5 dakika sürmüyor sevincimiz ya.
Bugün de golünü atıyor Victor Osimhen.
Atar atar, bu adam her türlü atar. Bugün değil yarın da atacak. Öteki gün de adam her gün gol atıyor. Bir kere de atma be kardeşim. Bu ne biçim zımbacı mülayim misin nesin sen anlamadım ki ya. Adam durmuyor ya.
Avrupa'da da 6 maçtır gol sevinci yaşıyor. Hem ligde hem de Avrupa arenasında golleriyle Galatasaray'a katkı vermeye devam ediyor Victor Osimhen.
Adam durmuyor ya. Duracell gibi ya. Duracell gibi ya. Adam Duracell misin? Nesin? Mülayim zımbacı mısın? Ne oldun belli değil ya.
Osimhen geçiş
Bir düşüşe geçme kar. Bir tane kaçır ya.
Sanchez.
Şuraya 5 dakika sürmedi sevincim.
Şallai uzak mesafe sert vurdu Şallayi direkten döndü.
Ne oluyor ya?
Roland Şallayi.
Ne oluyor ya?
Kimsenin beklemediği bir anda 34. dakika. Çok sert vurdu Şallayi.
Abi tut şu şalayı olsun beni saraya tutun kardeşim. Bir bire de okuyayım ya.
Ve arkasından yeniledi.
Bir bire de okuyayım ya.
Galatasaray'ın ikinci gole yaklaştığı an.
Adamlar korku filmi gibi ya. Adamlar korku filmi gibi, reklam arası yok.
Şimdi düdüğünü çaldı hakem. Eli de cebine gitti bu arada. İkinci sarı kart ve ardından kırmızı kart Bokele'ye.
Aa! Abi öküz gibi oynuyorsun doğru.
30. dakika ikinci 42. dakikada ikinci sarı kart.
Bu ne biçim oyun lan?
Nico Bokele değerli seyirciler, Göztepe
OKR misin? Pokere misin? HGS misin? Ne oldun belli değil lan.
İşte pozisyon. Bokele ve Osimhen.
Futbolu bıraktın vuruyorsun millete. Pokere misin? Pokemon musun? Ne oldun belli değil. HGS misin?
Burada yerde kalıyor Osimhen.
Doğru.
İlk pozisyonda da bu ikili mücadele yine topu bırakmadılar.
Vuruyor adama. Karateci misin? Kumfucu musun? Ne iş yaptın belli değil.
Bokele ve Osimhen ardından bir kez daha hareketlendiler.
Doğru. Buyur gitti.
Sonrasında Osimhen yerde kaldı.
Doğru karar ya.
Hakem Oğuzhan Çakır devamında Bokele'ye ikinci sarı kart ve sonrasında cebinden kırmızı kartını çıkardı.
Karar doğru abi. Bir de şaşırıyor. Ne yaptık ya filan. Bir de şöyle şaşırmaları beni öldürüyor ya. Ulan abi hiçbir şans olmaz ya. Bir de böyle ne oldu ya filan.
Göztepe oyuncuların itirazı var.
Hadi ya. Futbolla alaka yok ya. Bale dansı yapar gibisin.
Oğuzhan Çakır ilk yarının tamamlandığını işaret ediyor değerli.
Evet, ilk yarı tamamlandı 1-1. Sözü fazla uzatmayalım. Maç sonu yorumlarımı yapacağım. Hadi ikinci yarıya geçelim arkadaşlar.
Yunus bekletmeden orta, hiç dokunamadı savunma.
Ya abi tut şu Osimhen'i tut.
Korner.
Bak ben taktik veriyorum.
Mateusz Lis'i aşan sonrasında bir Osimhen işte önceki atak Galatasaray'da Yunus'tan
7 kişi Osimhen'i tutun ya. 7 kişi Osimhen'i tutun, bırak ötekileri. 7 kişi şu Osimhen'i tutun. Karabela'yı tutun ya.
Hiroshi kornere gönderdi.
Abi çok tehlikeli adam ya. Çok tehlikeli bu ya. Bu ne biçim Osimhen kardeşim? Bu nereden geldi ya?
Sarayla korneri kullanacak Galatasaray.
Çöktü ya Karabela ya.
6 oyuncu ceza sahası içinde yaptı ortayı Sara Sanchez. İstediği gibi vuramadı. Sonrasında kaleci neden? Yunus döndü yüzünü. Bıraktı Osimhen'e. Sırtı dönük. Icardi yerden sert vurdu kaleci Jakobs.
Lan oğlum tutun şu Icardi'yi Micardi'yi ya.
Mateusz Lis.
Bir de bu geldi, bu geldi bir de.
Oyuna girdi. Önce kafa vuruşu.
Bir de Icardi çıktı başımıza.
Buradaki şutu iki isabet. İkisinde de başarılı Mateusz Lis.
Galatasaray 70'ten sonra vitesi yükseltir, golü bulabilir abi. Göztepe'de ya duran toptan ya da kontradan bulacak.
Berkan ve Sanchez birlikte koştular.
Başka 10 kişi adamlar.
Sanchez yerde kaldı. Faul kararı.
Adamlar 10 kişi.
Yeniden Jakobs. Bir orta daha. Jakobs. Osimhen yükseldi. Kafa kaleci Mateusz Lis.
Oha be!
Harika
Oha be kardeşim, yeter be Osimhen!
Osimhen'in kafa vuruşunu Çıkarmayı başarıyor. İşte pozisyon.
Bu ne ya? Uçuyor lan bu adam.
Osimhen vurdu Mateus Lis.
Durmuyor abi, durmuyor. Adam durdurulamıyor ya. Uçuyor bu adam ya. Bu ne biçim Osimhen kardeşim ya?
Yaptı ortayı Sara, bir kafa daha isabetli değil Abdülkerim.
Ya abi çok tuhaf bir forvet ya. Adamı tutsalar da vuruyor, tutmasalar da vuruyor ya.
Az önceki pozisyon Galatasaray'ın gole yaklaştığı anda Mateus Lis izin vermiyor.
Yok abi, zor zor.
Osimhen'in koşusunu gördü. Osimhen dokundu Mateus Lis. Yine çıkardı. Yine durdurdu Osimhen Mateus Lis.
Ya bıktım senden, görmek istemiyorum artık seni Osimhen, yeter ya.
Enfes bir orta Gabriel Sara'dan. Osimhen dokundu ama planları bozdu Mateus Lis.
Adam bir dakika içinde, iki pozisyonun içinde bizim köfte dudak izle izle.
Yine üstünde.
Köfteci izle, köfte dudak. En-Nesyri şu adamı izle köfte dudak.
Bölümdeki Galatasaray'da Göztepe'yi maçta tutuyor adeta.
Şuraya bak, adam her yerden vuruyor ya. Bizim köfte dudak da taraftarı hareket yapıyor. Köfte seni. Köfte dudak. Acilen bize forvet al.
Göztepe'de Sallai ve Olaitan kenardalar.
Böyle bir forvet almamız lazım. Acilen Fenerbahçe bu köfteyi yollasın.
Ve Eren Elmalı Galatasaray'da dördüncü hakemin yanında.
Adamlardaki forvete bak ya. Uçuyor adam ya.
Efkan oyundan çıktı, Olaitan giriyor.
Adam bildiğin uçuyor lan.
Tek değişiklik yapılmış.
Benim adam girdi, olay tam.
Kaan. Şalay. Yunus'a doğru kafayı indirdi. Sara yerden gol! Gabriel Sara!
Yeter. Yeter abi. Yemin ediyorum yeter.
Bu kez kendi attı.
Yok abi.
Bu kez kendi vurdu Galatasaray. 2-1 öne geçiyor Gabriel Sara'ya.
Bırak, kapat. İzlenmez. Ben dedim abi adamlar atar. Bırak abi, yemin ediyorum ya.
Galatasaraylı oyuncuların gol sevinci.
Yeter.
Bu sezon Trendyol Süper Lig'deki
Yeter. Bu ne? Neresi? Ne zaman çıkacak bu plaka buraya?
Başakşehir maçında 11 başladı, asist yaptı.
Bu plaka buraya ne zaman çıkacak? 3 yıldır adamların yenilmesini bekliyoruz koltukla beraber.
İlk 11'de sahadaydı. Bu kez gol Şimdi Gabriel Sara atıyor.
Koltukla beraber 3 yıldır adamların yenilmesini bekliyoruz. Kapat. Ha, Sara olmuyor, Lemina atıyor, olmuyor. Osimhen atıyor, olmuyor. İka. Her hafta biri çıkıyor. Geçen maç Sane, bu maç Sara.
56. dakikada 1-0 geriye düşmüştü Galatasaray.
Kapat. Kapat koltuğunun da.
19'a beraberliği buldu.
Koltuğunun da.
Az önce Sara'nın golüyle de 2-1'lik üstünlüğü yakalıyor.
Kapat. Kapat, izlenmez. Kapat. Koltuğunun da Allah belasını vermesin. 3 yıldır bekle. Bizim Mert Hakan Yandaş da Bizim Mert Hakan Yandaş da top toplayıcılara hikaye anlatıyor.
Kulüp aşkı memnun.
Taç kullanacak.
Kulüp aşkı memnun. Kapat, izlenmez. Bizimki de top toplayıcılara hikaye anlatıyor. Ben bak Almanya'da aslan avını anlatıyor Şener Şen gibi. Bu kulüpte hala Mert Hakan Yandaş duruyorsa yazıklar olsun En-Nesyri'yle. Elin oğlu nasıl top oynuyor?
Mario Lemina başını tutarak yerde kaldı.
İzlenmez. İzlenmez.
Bir sakatlığı var Lemina'nın. Baktı içeriye. Orta. Osimhen. Kafa. Mateus Luiz. Icardi gol!
Yok abi ya, harbiden yok.
Mauro Icardi.
Bir de bu çıktı Icardi. Sarı bela, kara bela, öteki.
Arkaya geliyor. 3-1. Mauro Icardi. 67. golünü atıyor Galatasaray formasıyla.
İzlenmez, kapat. Kapat, yeter. Adamlar 2 dakikada 2 gol attı. Adamların iki forveti zımba gibi. Adamların iki forveti zımbacı mülayim gibi, bizimkiler artist. Taraftar hareket. Szymański küsüyor. Ben gidiyorum abi. Hadi eyvallah abi. Taraftar ulan, taraftara trip atan oyuncu mu olur lan? Taraftara trip atan oyuncu mu olur?
Galatasaray taraftarıyla bütünleşiyor yine Mauro Icardi. Bu sezon ligdeki 6.
Adamlardaki aidiyet duygusuna bak ya.
golü. Ligde attığı tüm goller tek dokunuş.
Bizimkilerin de tribini çekiyoruz. Birisi Kuruluş Osman'dan gelmiş, saçlar buraya kadar uzatılmış, sadece saçı 36 kilo.
Kalecileri Icardi ve Osimhen, Mateus Luiz.
Çağlar Söyüncü, Kuruluş Osman'dan rolü var.
Osimhen'i üçüncü kez durdurdu ama Mauro Icardi sattı.
Bizden olmaz. Bu sene bizden şampiyonluk bak, olamayız. Alanya maçında söyledi Fenerbahçe şampiyon olamaz diye. Yine yeniliyorum. Olamayız. Sadece Saran'la da olamayız. Mert Hakan Yandaş'la hala devam eden bir başkandan ne bekliyorsunuz?
Abdülkerim. Eren.
Adamlar oynuyor baba.
Şu anda yeniden Eren aldı. Soğukkanlı geriden oyun kurarken Galatasaray Abdülkerim açtı oyunu. Son Eylül 2024'te Fenerbahçe derbisinde gol sevinci yaşamıştı.
Ya ne alakası var şimdi Fenerbahçe attığı golle Sara'nın ya?
Ve Galatasaray'ın imza attı Sara.
Bu ne biçim spiker ya? Sana şimdi onu mu sorduk en son ne zaman gol attı ceza sahası dışında diye?
Ve Galatasaray Göztepe karşısında.
Terbiyesiz. Terbiyesizin verdiği olaya bak. Neymiş en son dışarıdan Fenerbahçe'ye attı.
Süper Lig'de Göztepe'ye attı ilk golü.
Sana mı sorduk şimdi bunları biz? Terbiyesiz ya. Attı güzel gol, tamam.
Solda yine Eren hata desteğe geldi. Onun oyunu ve son düdüğünü çaldı. Mücadele tamamlanıyor. Galatasaray Rams Park'ta 1-0 geriye düştüğü mücadelede Göztepe'yi 3-1 mağlup ediyor ve yenilgisiz yoluna devam ediyor Trendyol Süper Lig'de. Victor Osimhen, Gabriel Sara ve Mauro Icardi'nin golleri.
Torreira'nın, İlkay'ın olmadığı maçta ligin en az gol yiyen takımı Göztepe karşısında 3-1 kazandı.
Evet. Evet arkadaşlar. Galatasaray kazandı. Galatasaray kazanmayı bildi. Evet, 1-0 öne geçti Göztepe. İyi de başladı Göztepe aslında ama kırmızı kart bütün planları bozdu diyebilirim. 42'de kırmızı kart yedi Göztepe. Galatasaray'da iyi top oynadı. Galatasaray organize bir takım zaten. Ben ne dedim tepki videosunun başında? Galatasaray bunu da yenerse daha kendi sahasında puan kaybetmez. Galatasaray bu saatten sonra kendi sahasında puan kaybedeceğini ben düşünmüyorum bir Fenerli olarak. Müthiş bir inanmışlık, müthiş bir aidiyet duygusu. Öyle bir isim var ki Galatasaray'da hayranlıkla izliyorum adamı yani. Fenerbahçe'de görmeyi istediğim adam, kıskandığım bir adam. Hayranlıkla kıskançlık duygusu aynı anda bende şu anda. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Adam ya kaç tane pozisyon içinde ben sayamadım. Ben sayamadım. Editlerde beni zorlayan tek adam bu Osimhen. Her yerde kendi Avrupa'da öyle, burada öyle sürekli adam pozisyon içinde aklı, fikri, cismi, her şeyle, kanıyla, canıyla bir forvet dersen Osimhen'i dersin. Müthiş bir aidiyet duygusu. Arkasından gelen çift forvet yapıyor. Bak maç 1-1. Okan Buruk'a yazar bu maç arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Eyvallah oyuncularda aidiyet duygusu var ama Okan Buruk'a burada işte bakın. İkinci yarıya adam çift forvetle başlıyor. Kötü Barış'ı çıkarıyor. Tak Icardi'yi yanına atıyor Osimhen'i. Çünkü gole ihtiyacı var biliyor. Farkında. Bizim hocalar Tedesco dahil 55'e kadar bekleriz abi. 1-1 olsaydık biz bu maçta yemin ediyorum 55'e kadar beklerdik, çift forvetle yapmazdık. Nesyri Cenk Tosun değişikliği yaparız. Ya da Cenk Tosun pardon Duran Nesyri değişikliği yaparız. Ama ne yapıyor Okan Buruk? Bütün ezberleri bozuyor. Tak Icardi yatıyor. 42. yarıya Icardi ile başlıyor. Ne yaptı abi? Davinson'u çıkardı. Sınırda her an kırmızı kart görür de bütün her şeyi düşünen bir hocadan bahsediyorum. Ne yaptı abi? Oraya genç arkadaşı koydu Ümma'yı. Ne yaptı? Jakobs'u çıkardı. Eren'i aldı, taze kan. Çünkü Göztepe oradan gelmeye başlamıştı. Yani hocasından tut, ilk 11 kalitesinden tut, hocanın müdahalelerinden tut. Bana göre Galatasaray kusursuz taraftarıyla beraber. Keşke Fenerbahçe'm de böyle olsa ki maç sonlarında ben de böyle Fenerbahçe'ye de metiyeler düzebilsem ama yok. Yarın biz Antep'i şimdi yensek ne olur, yenmesek ne olur? Yarınki maç muallak. İnanılmaz bir Antep karşımızda. Nasıl olacak? Dediğim gibi geçen hafta Leroy Sané çıkıyor. Bu hafta Sara çıkıyor. Ondan önceki hafta Yunus. Olmuyor Barış, olmuyor Icardi, olmuyor Şalay. Hep bir yıldız doğuyor her maçta. Bir anda tak çıkıyor, hayat veriyor Galatasaray'a. Niye? İnanmış olan bir takım çünkü. Futbol takım oyunudur. Hepsi bunun bilincinde.
Nasıl biz Galatasaray'ı yeneceğiz? Hocada kusursuzluk, oyuncularda kusursuzluk, inanmışlık, öyle böyle bir forvet, müthiş bir forvetleri olan bir Osimhen, arkasından gelen Galatasaray'ı şampiyon yapan Icardi de atmaya devam ediyor. Kilolu diye dalga geçmesi Icardi. Benim Duran ise daha bir cacını görmedi. En-Nesyri havalar 1500. 8 numara dediğimiz Szymański artistlik yapıp çıkıyor. Mert Hakan Yandaş bu kulüpte hala duruyor. Çağlar Söyüncü bir oynuyor bir oynamıyor. Sol bekten Oosterwolde yaratıp Djiku ve Yusuf'u satıyoruz. Sonra nasıl şampiyon olacağız? Geçmiş olsun. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum. Attığınız yorumlar beni çok mutlu ediyor. Yorum atarsanız, like atarsanız, HP puanınız varsa puanlarsanız çok ama çok sevinirim. Abone değilseniz, abone olursanız, kanalımı desteklerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Galatasaraylı kardeşimi tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. İyi haftalar diliyorum. Güzel bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Beni unutmayın. Allah'a emanet. Bir sonraki tepki videosunda görüşmek üzere. Eyvallah.